Ne oldu?
Ha, yok bir şey.
Yesene kızım ya. Niye öyle koklaya koklaya? Beğenmedin mi yoksa?
İştahım yok. Yiyemiyorum.
Ha. Seçil, az yeşillik getir kızım.
Tamam anne.
Nasıl? Memnun musun Seçil'den?
Ya kız çok iyi de Hayri bezdirdi beni hayatımdan.
Ya hayır abi alem.
Her gün kontrole geliyor kızı ya, nefes aldırmıyor. Hı, gel kızım.
Buyurun.
Sağ ol canım benim, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Buyur kızım.
Şey Bora nerede? Yani bu aralar hiç gözükmüyor.
Aman ya, o da başka bir alem. Kız arkadaşıyla birkaç günlük bir tatile çıkmış beyefendi. Çok çalıştı, yoruldu, hak etti ya tatili. Tırnağın varsa başını kaşıyacaksın şampiyon. Yoksa...
Biliyor muydun bunu?
En çok bunu duydum.
<laughs>
Nasıl, daha iyiyim değil mi?
Aynen, her gün daha iyi oluyorsun.
Yo, ben de hissediyorum. Ne yapalım, devam edelim mi?
Yok, bugünlük yeter. Hadi duşa.
Tamam. Ya senin neyin var? Ha? İyi misin?
Benim mi? Yok, bir şeyim yok.
Var var. Anlıyorum ben.
Yok bu oğlum. Nereden çıkarıyorsun?
Ya bak artık tanıyorum seni, tamam mı? Var, kafanı kurcalayan bir şey var, biliyorum.
Çok biliyorsun sen.
Ya bak sen hep demiyor musun ha? Çalışırken kafanı boşaltacaksın. Senin kafan dolu.
Çünkü ben antrenörüm, sen öğrencisin.
Ha, okey, o zaman kabul ediyorsun yani bir şey var.
Ya yürü git.
Ya bak baba, bana anlatmayacaksan kime anlatacaksın ha?
Ya neyse boş ver.
Ya hadi.
Nesrin Hanım.
Aha. Ne oldu?
Yani biraz huzursuz oluyor galiba.
Senden mi?
Yok ya, benden değil. Yani etraftan. Hani böyle samimiyiz ya, birlikte görülüyoruz bu aralar. Laf falan oluyor herhalde, kulağına gidiyor. O da rahatsız oluyor, farkındayım yani.
Ha. Hani mahalle baskısı diyorlar.
Aynen, ondan işte.
Ne kadar saçma.
Bizim millet böyledir oğlum. Başkalarıyla uğraşmadan duramaz.
Hı hı. Ya o zaman sen de gider Nesrin ablanın bu rahatsızlığını. Yani bence artık bu arkadaşlığınızı başka bir boyuta taşı. Yani resmileştir artık.
Ya olur mu canım?
Bak neden olmasın? Bak benden izin olsun.
Bakalım o izin verecek mi? Yani bilmiyorum ki ben şimdi ne düşünüyor, istiyor mu, istemiyor mu? Hiçbir fikrim yok ki.
Allah, bunu bilmenin bir yolu var.
Neymiş o?
Soracaksın. Bu kadar basit.
Ha, kolaydı.
<laughs> Hadi ya.
Adama bak ya.
Yaparsın. Sen de. İnanıyoruz sana. Bir saniye. Efendim?
Derin, Derin iyi misin? Ha?
İyiyim.
Bir şey yaptı mı sana? İyisin değil mi? Peki nasıl girdi içeri? Sen neden buradasın?
Biz konuşuyorduk. Ben arkama döndüm. Bir anda Seyit karşıma çıktı. Silah doğrulttu bana. Çok korktum.
Tamam bak geçti bir tanem geçti. İyisin ya, özür dilerim bak benim suçum bir seni yalnız bırakmamam.
Nesrin sen iyi misin?
İyiyim, benim bir şeyim yok. Yani ben adamı görmedim bile, balkondan kaçmış.
Aslı benim yanımdaydı. Nesrin abla ve onun sayesinde kurtuldum.
Sen iyi misin Aslı?
Polisi arayalım. Unuttuk Derin'in telaşını, hemen arayalım. Aramamız lazım.
Ha, yok yani gerek yok.
Ne demek gerek yok? Derin'i öldürüyordu adam.
Yok Nesrin abla, arayamayız.
Niye? Siz bu adamı tanıyor musunuz? Şahin.
Yani bizim evi de biliyordur. Orayı da öğrenmiş. Yani ne yapacaksınız? Nerede kalacaksınız?
Ne bileyim ya. Gene başka bir otele gideceğiz.
Yok yok, uzaklaşmayın yine buradan. Benim de yakınımda olun en azından. Gerek yok.
Ya o zaman mahallede otel falan yok mu? O zaman başka bir ev bulmak lazım.
Kiralık mı lazım abi? Emlakçı Tuncay bir dubleks var diyordu.
Yok Cengiz öyle değil. Yani bize birkaç günlüğüne lazım.
Eşyalı falan da olması lazım. Şimdi maça günler kala bunlarla da uğraşamayız.
Niye lazım abi?
Lazım işte.
Ya sen bilirsin aslında burada pansiyon falan yok mu?
Var. Benim evim.
Ya hadi ya.
Ya ne olacak ya? Birkaç gün diyorsun. Sıkışmışsın da. Gelin bende kalın, ben kahvede de yatarım.
Olur mu öyle şey Cengiz?
Olur be şampiyon. Sen bana bir kıyak çektin, bu da benim sana kıyağım olsun.
Eyvallah.
Ya kusura bakma sana rahatsızlık verdik.
Ya ayıpsın ya.
Gerçekten ayıp mı oldu?
Ha yok yani, lafım olur manasında.
Ha.
Hadi ben kaçtım. Kendi evinize ona göre.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ya benim kafam iyice karıştı. Hangisi yenge?
O yenge.
Of, abi ben hep öbürüne yenge diyordum ya.
Boş ver.
Desene fena pot kırmışız.
Ya, tamam olur işte, boş ver.
Ya abicim o da hiç bozmadı ki. Hay Allah ya. Neyse hadi görüşürüz. Hadi Allah rahatlık versin.
Görüşürüz. Sağ ol. Fena değil değil mi? Sütün?
Demek bu yüzden yanından ayrılmadın. Seyit yüzünden. Bundan da tedirginliğin.
Yani peşinde olduğunu biliyordum.
Nereden?
Baban söyledi.
Nasıl yani? Sana kızımı al götür koru mu dedi benim babam? Hastanede seni yanına çağırdığını bunları mı söyledi?
Ya inanması zor biliyorum ama evet.
Ben de bu ani ilginin sebebi ne diyordum? Yani bu kadar üstüme düşmeler, beni buralara kadar getirmeler, seni gözümün önünden ayıramamlar filan. Bebekle de ilgisi yok yani.
Ben sana zaten gelecektim derin. Yani babanın başına bunlar gelmeseydi geliyordum hatırlarsan.
Söylediğim her şeyi kabul ettin. Sırf yanımdan gitmemek için. Sırf ben çekip gitmeyeyim diye.
Evet. Yani tüm kaprisini, tüm nazını çektim evet. Doğru.
Başka türlü olsaydı... Yani mecbur kalmasaydın Aslı'yla yine de o konuşmayı yapar mıydın?
Yani çok düşünecek vaktim olmadı ama. Hı hı. Yapardım.
Belki de yapmazdın.
Yani sonuçta yaptım derin. Yani buradayız. Birlikteyiz.
Bugün önüme atladı. Beni korumaya çalıştı. Onu hayatından çıkarmak istemiyorsun değil mi Ali?
Al.
Ne bu?
Sandviç.
Ali ben bunu yiyemem. Sen ye.
Ama önce bir ısırık al.
Ali bak yiyemiyorum biliyorsun, doktor diyet verdi bana.
Biliyorum annen hepsini anlattı.
Ne? Annem mi?
Bak belli ki beni aç bırakacaksın ama çocuğumuzun aç kalmasına izin vermeyeceğim. O yüzden lütfen yer misin?
Güzelmiş. Fena değil yani. Ne koydun bunun içine?
Sevgi.
Çok acıkmışım.
Ayran ister misin yanına?
Şurada DVD'ler var. Bir film koysana biraz kafamız dağılsın.
Boş ver filmi. Ben açıkçası biraz seni izlemek istiyorum.
Sandviç yerken.
Hı?
Harika manzara.
Hı.
Gerçekten. Hı hı.
Ya biliyor musun kızmayınca aslında çok güzel oluyorsun.
Susar mısın?
Bak gene gitti o güzellik. Neyse. Umarım çocuğumuz bana benzer.
Ha yok, gerçekten çok zor olur. Bir boksör istemem karnımın içinde.
Peki nerende istersin o boksörü? Ha? Burada mı?
Ali yemek yiyorum.
Ha, anladım. Burada mı?
Ali bir dur.
Ha, okey. Burada mı?
Ben seni hala affetmedim. Ali gider misin?
Tamam da boksör üzülüyor ama.
Ben bunu şimdi kuru kuru mu yiyeyim? Bana içecek bir şey getir.
Tamam.
Bu tropikal ormanlarda Ergonia güçlü gövdesiyle büyük yapraklarını bir basamak gibi kullanarak uçan böcekleri yakalar ve burası yılanlara ve orman zeminindeki diğer avcılara karşı daha
Sence kız mı olacak?
Evet.
Peki kız mı istiyorsun?
Evet.
Yani erkek istemiyorsun.
İstiyorum.
Okay, peki ikisi birden nasıl olacak?
Yani ayırt etmiyorum. İkisi de olur.
Peki sen?
Yani bir kız bir erkek istiyorum.
Nasıl yani?
Yani önce bir erkek olsun ki kız kardeşine abilik etsin.
Sana bir çocuk daha yapacağım kim söyledi?
Yani tek çocuk yapmayacağım yoksa sana benzer şımarık olur.
Rüyanda görürsün.
Gördüm sayılır.
Nasıl konuşuyorsun çocuğun yanında?
Boşver, Türkçe bilmiyor.
Sana çekmiş.
Oh, wow. Okay. Fair enough.
O arıyor değil mi?
Ya, açmayacağım.
Ali aç.
Yok, istemiyorum.
Ali bak o da en az senin kadar zor bir gün geçirdi. Tamam mı? Aç. Aç ama yani son olsun.
Yok, açarsam çünkü sen gene...
Aç.
Efendim?
Hoşça kal. Ben gidiyorum.
İçtin mi sen?
Evet içtim. Hem de çok pis içtim. Sizin şerefinize. Sanırım birazdan komaya gireceğim. Artık tamamen çekiliyorum aranızdan. Derin'e de söyle, rahatlasın. Bu sesimi son duyuşun.
Nereye gideceksin?
Tabii ki cehenneme. Senden en uzak orası olur diye düşündüm. Çünkü bir tek orası var. Yanına gelmeden durabileceğim.
Aslı ne diyorsun sen ya? Aslı ne yaptın?
Hoşça kal Ali. Seni çok seviyorum.
Aslı. Alo. Aslı. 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 Alo. Alo. Aslı.
Ali ne oldu? Ali ne oldu?
Benim gitmem lazım.
Ali
Gitmem lazım. Kendini bir şey yaptı.
ne yapmış?
Gidiyorum ben şimdi. Sen kimseyi kapıyı açmayacaksın, tamam mı? Dönene kadar hiç kimseyi açma, tamam mı?
Ne yapmış?
Tamam, gitmem lazım benim.
Ali! Ali dur!
Ali? Aha, Ali sen misin?
Aslı! Aslı! Aç! Aslı, Aslı hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Gel, gel. Bak, bak bana bak Aslı, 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 Aslı. Uyan, uyan, uyan. Bak bana, bak, bana bak. Aslı, Aslı yapma bunu bana. Lütfen bunu bana yapma. Lütfen bunu bana yapma Aslı, Aslı.
C, E.
Yaklaşma bana Seyit!
Bak bana, lütfen bak bana. Aslı gözlerini Aslı. Hadi Aslı, Aslı bak bana lütfen. Lütfen bana bak. Yapma bunu bana lütfen Aslı, Aslı.
Uzak dur! Uzak dur!
Yaklaşma bana! Yaklaşma dedim, yaklaşma! Bırak beni! Bırak! Bırak beni dedim, bırak! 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 Bırak beni! Bırak dedim, bırak! Bırak!